Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bu videoda sizlere R X altı bin yedi yüz X T ekran kartlı bu piyasada alınabilecek en iyi fiyat performans kaliteli bileşenlere oluşan bir sistem tavsiyesinde bulunacağım. Neden R X altı bin yedi yüz X T seçtim de R T X üç bin yetmiş seçmedim dostlarım? Öncelikle piyasaya baktığımızda en uygun arkadaşlar R X altı bin yedi yüz X T'nin fiyatı şu anda kaliteli bir R X altı bin yedi yüz X T'ye bakıyoruz tabii ki. Yani Pulse, işte Mesh olsun, Asus Dual ya da Phoenix gibi fiyat performans orta segment bir ekran kartı bakmıyoruz. Bizim burada bakacağımız arkadaşlar nedir? E, Asus'un R O G Strix modeli olabilir. Atıyorum Gaming, Gaming X Trio M S I'nin üst seviye bir soğutma sistemi veren ekran kartı olabilir. E, Sapphire Nitro, atıyorum Gaming, e, Palatine Game Rack modeli arkadaşlar. E, ASRock Challenger Pro modeli. Bu gibi üst seviye ekran kartı, e, modellerine yöneleceğiz. Bizim buradaki amacımız ne arkadaşlar? Kaliteli bir sistem olsun, fiyat performans bir sistem olsun dostlarım. Daha sonra bulduğumuz bu sistem arkadaşlar piyasada, e, bakalım bizim önerdiğimiz sistem fiyat performans noktasında, e, bu hazır sistemlerle, e, rekabet halinde mi, daha mı uygun, daha mı pahalı? Bunun kararını birlikte vereceğiz dostlarım. Öncelikle R X altı bin yedi yüz X T'yi neden seçtik diyorum. Çünkü bunun rakibi nedir? Akakçe'yi şöyle açalım arkadaşlar. Akakçe. Hemen size şunu göstereyim. R T X üç bin yetmiş. Bunun en düşük fiyatını tıklıyorum. Ekran kartını seçelim. on dört bin iki yüz lira ve Gaming X Trio. Şundan falan dual ile mukayese etmiyorum. Çok güzel üst seviye soğutma sağlayan bir ekran kartı. on dört bin iki yüz lira. Bunun rakibi nedir arkadaşlar? Aynı soğutma sistemi veren Sapphire firması Nitro tepe modeli. Yani her firmanın giriş orta üst seviye ekran kartı modeli var biliyorsunuz. Bu Nitro modeli de dediğim gibi, e, Trio eşdeğerdir arkadaşlar. Arada yaklaşık üç bin lira fiyat farkı var. Şimdi ben buradan videoyu açtım arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle hatta şunu göstereyim. E, altı bin yedi yüz X T versus üç bin yetmiş görüyorsunuz. Oyundan oyuna değişmek şartıyla bazı oyunlarda altı bin yedi yüz X T önde, bazı oyunlarda üç bin yetmiş önde. Geçelim bir diğer oyunumuza. Bakalım şuna abi. Burada altmış, altmış, elli beş, altmış. Burada bu oyunda öne çıkmış arkadaşlar. Bakın Cyberpunk diyebiliriz. Şimdi diğer oyuna bakalım. Burada ne veriyor abi? yetmiş dokuz altmış dokuz. Burada öne çıkıyor. Yani bir bazı oyunda üç bin yetmiş, bazı oyunda altı bin yedi yüz X T önde. Yani bu iki ekran kartını kafa kafaya diyorum arkadaşlar. Bunu kapatıyorum öncelikle söyleyeyim. Şimdi altı bin yedi yüz X T'de şöyle bir olay var arkadaşlar. Biliyorsunuz altı bin beş yüz X T P C I dört sıfır X dört, P C I üç sıfır X dört veri yolunu kullandığı için P C I dört sıfır almanızda fayda var. altı bin altı yüz X T'de de şöyle bir durum var. P C I üç sıfır X sekiz slotunu veriyor. P C I dört sıfır X sekiz slotunu kullanıyor. Yani o iki, e, veri yolunu kullandığı için X sekiz veri yolunu arkadaşlar. E, burada X sekize çıktığı için P C I üç sıfır X sekiz, P C I dört sıfır X sekiz, e, veri yolunu kullandığı için yüzde on F P S kaybı yaşarsınız. P C I üç sıfır anakart seçersiniz. Ama altı bin yedi yüz X T ya da R T X üç bin yetmiş ya da üç bin yetmiş Ti seçersiniz arkadaşlarım.
Bu gibi ekran kartlarını P C I üç sıfır X on altı, P C I dört sıfır X on altı veri yolunu kullandığı için X on altı olduğu için bunlarda veri kaybı yok. Neredeyse kafa kafaya diyebiliriz dostlarım. Burada gördüğünüz gibi altı bin yedi yüz X T P C I dört sıfırda X on altıda yüz kırk üç ortalama F P S iken P C I üç sıfırda yüz kırk iki alıyor. Oyunu açalım dostlarım. yüz elli yedi, yüz elli üç. Açalım, başka oyunlara bakalım. doksan bire doksan. Yani demek istediğim olay nedir? E, bu hatta beş bin dokuz yüz X de deniyor burada videoda. seksen bire seksen kafa kafa. Yani P C I üç sıfır herhangi bir anakart alabiliriz dostlarım. O yüzden bu konuyu da açıklık getirdikten sonra sistemi çünkü optimal toplamaya dikkat ediyorum. Gerçekten arkadaşlar yani parçalı seçerken neden niçin seçtiğimi de gösteriyorum ki sistem toplayan arkadaşlar da ileride de sistem toplayacak arkadaşlar rehber olsun, aklında bulunduracak güzel bilgilerden bahsediyorum. Para veriyorsunuz. Fiyat performans en iyi sistem almaya çalışıyorsunuz. Bu bağlamda güzel bilgileri arkadaşlar değiniyoruz. Ee, altı bin yedi yüz X T, P C I üç sıfır, P C I dört sıfır anakartta kullanmakta hiçbir fark yaşamazsınız dostlarım. Bunu da kapatıyorum, geçiyorum. Ben buraya parçada koydum. altı bin yedi yüz X T'yi seçtik dostlarım. Nitro modelini alıyoruz. İşlemci olarak on iki bin dört yüz F, altı bin yedi yüz X T, bin seksen p ve iki K'da rahatlıkla besler. Zaten bin seksen p'de drop ve darboğaz yemiyor. bin seksen p'de yemiyorsa iki K ve dört K'da ekran kartına yük bineceği için burada hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Anakart olarak ise arkadaşlar en uygun fiyatlı H altı yüz on chipsetli bir anakartı buldum. Güvenilir bir site. Ee, burada bizde hesapla alabilirsiniz. Ben çok alışveriş yaptım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. bin altı yüz altmış sekiz lira. E, RAM tarafında benim e, son zamanlarda son üç videoda önerdiğim en güzel RAM budur arkadaşlar. üç bin iki yüz megahertz S R on altı gecikme değerine sahip Dual Kit RAM, Patriot Viper'ın RAM'i oluyor arkadaşlar. R G B'li pasif alüminyum soğutması mevcuttur arkadaşlar. Intel A M D'lerle yüzde yüz uyumlu. RAM'leri Dual Kit almaya dikkat edin dostlarım. Bazı arkadaşlar işte farklı marka RAM'ler kullanıyor. Bütün değerler aynı olsa bile sırf marka farkından dolayı mavi ekran alabilirsiniz. Dual Kit bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ee, bütün özellikler aynı. Serial numaraları uymadığı için bile mavi ekran tası alabilirsiniz. Aynı firma olsa dahi bakın RAM. Dikkat edin arkadaşlar. S S D tarafında ben buna baktım arkadaşlar. Bu an yedi yüz elli sekiz yüz Kioxia, işte V D'nin SATA S S D falan var. Yani burada beş yüz gigabayt'ta beş yüz gigabayt kapasiteye sahip arkadaşlar. Samsung'un S S D'sini öneririm size dokuz yüz seksen. Yani bunda üç bin yüz megabayt okuma, iki bin altı yüz megabayt yazma değerleri veriyor. V NAND yongası kullandığı için gayet stabil, kararlı, e, uzun yıllar kullanırsınız. Yüksek I O P S değerleri bize veriyor dostlarım. E, güç kaynağı tarafında ise arkadaşlar benim kullandığım bir güç kaynağıdır. Yaklaşık iki buçuk senedir kullanıyorum. Daha tık yok. on dört santim fanla geliyor. Yarı modüler yapıda Gold sertifikalı dostlarım. Gerçekten çok güzel bir güç kaynağı. on dört santim fan olması güzel soğutma sağlar. Sessiz çalışır. E, bütün kablolar arkadaşlar siyah renkli, kasa içinde böyle rengarenk kasa, e, kablolar görmezsiniz. Kasa içinde şık güzel bir görünüm sağlar dostlarım.
altı yüz elli watt seksen plus Gold sertifikalı, gereksiz kablo kirliliğinde önüne geçer. Buraya yirmi dört bin anakart, e, girişi ve, e, güç, e, kablosu arkadaşlar mevcut. Diğerleri, diğer kabloları gerektiği kadar takıyorsunuz. E, kasa tarafında ben bunu seçtim. Power Bus'tan biraz bazı arkadaşlar şaşıracak, diyecek ki neden Power Bus? Arkadaşlar kasadır ya, bunu peynir tenekesi de koysan sonuçta <laughs> kasa sistemi arkadaşlar korur, işini görür. üç tane fan da geliyor. Sistemi zaten ekran kartının soğutması çok güçlü. İşlemcimiz altmış beş watt T D B değerine sahip. Herhangi bir ısınan, çok ısınan bir işlemcimiz değil. Çok yeni bir işlemci. üç tane fan yeterli olur. U S B üç sıfır çıkışı veriyor. Üst tarafa şu gördüğünüz üst tarafa arkadaşlar, e, eklersiniz. E, güç kaynağını koyduğunuz zaman hiçbir sıkıntı bizlere yaratmaz dostlarım. Bu o, kasayı alabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tabii bütçesi olanlar gidip N Z X T, işte Corsair, Cooler Master gibi kasalar da alabilir ama kasadır nihayetinde arkadaşlar. İşimizi görür. Herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Fiyatı bence güzel. Çok satandır bu. Hepsi burada çok satan kasalar içinde yer alıyor.
Ben burada hesaplamıştım ama yine hesaplayayım. on bin üç yüz yetmiş sekiz artı iki bin, iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz artı bin altı yüz altmış sekiz, bin altı yüz altmış sekiz artı bin kırk artı kaç? dokuz yüz on altı lira artı yedi yüz kırk sekiz lira artı kasayı da koyuyorum. dört yüz altmış bir lira artı on dokuz bin iki yüz lira dostlarım.
Bakalım. Şöyle hazır sistemlere girelim. Benim buradaki hazır sistemlerim Game Garage'a bakarım. Var siteleri bütün hepsini ayırdım, ayırdım arkadaşlar. Haftanın sistemlerine girelim. Hatta haftanın sistemi, tüm sistemlere girelim. Masaüstü bilgisayara girelim. altı bin yedi yüz X T ekran kartlı bakalım bizim sistemden daha güzel, kaliteli bileşen oluşan bir sistem var mı dostlarım? Bunun kararını birlikte verelim. altı bin yedi yüz X T'yi seçiyorum. on ikinci nesil işlemci koyduk biz. Bakalım düşükten yükseğe ne veriyor Game Garage sitesi? yirmi beş bin, yirmi beş bin, yirmi beş bin abi yok. Yok, kesinlikle iptal ediyorum. on iki beş bin altı yüz X, on iki bin dört yüz F neresi eşdeğer işlemci anlamı yok arkadaşlar. Çok pahalı. E, Game Garage'ı geçiyoruz dostlarım. Gaming Enter'e bakalım hızlıca hemen. Hiç sizi sıkmayayım dostlarım. Böyle hızlıca seri biçimde geçelim. altı bin yedi yüz X T nerede? Bunlar da altı bin yedi yüz X T'yi göremiyorum. Burada Game Garage'da altı bin yedi yüz X T yok arkadaşlar. İnce hesaba bakalım. Ee, bakalım hazır sistemlerde altı bin yedi yüz X T ekran kartlı bir sistem var mı? Hmm, ekran kartları nerede? altı bin yedi yüz X T üç tane sistem var. on dokuz bin lira güzel iddialı fiyat. Onu şu ikisine bakalım dostlarım. Şöyle açalım. dört bin beş yüz koymuş. on dört bin, on bin dört yüz F. Abi ben on iki işlemci koyuyorum. Ve parçalara bakalım. İşlemci daha az seviye. Anakart daha az seviye. E, RAM'ler daha az seviye. E, ekran kartı bana sorarsan Nitro daha üst seviye. Samsung S S D var. Kioxia S S D var. Kasa e, da, yani aynı segment ama önü kapalı arkadaşlar. Bence benim kasanın soğutması daha iyidir. Yarım eş. Game Power kasa, e, güç kaynağı koymuş. Sistemler arasında siyahla beyaz gibi fark var arkadaşlar. Malzeme kalitesi olarak bunu iptal ediyorum.
Bir diğer sistemine bakayım bunların. Buna şaka gibi dört bin beş yüz işlemci koymuş. Abi çok komik. altı bin yedi yüz X T bence bu beslemez. Çok vasat bir işlemci dostlarım. Anakart artık miladını doldurmuş bir anakart. RAM'ler daha seviye. Ee, yine benim modelim daha üst seviye. SATA S S D kullanıyor. Hiç önermem dostlarım. M ikisi Samsung kullanmışız biz taş gibi. E, kasa olarak belki bizden daha iyidir ama isterseniz bu segmentte bir kasa da alabilirsiniz. beş yüz lira çıkıp bin liraya, bin beş yüz liraya. Yine bizim sistemimiz daha iyi. on dokuz bin lira. Bence bu sisteme kesinlikle para verilmez dostlarım. İşlemci çok vasat, anakart geri seviye. E, burayı da kapattım dostlarım. Şöyle ekran kartlı oyuncu bilgisayarına bakalım. altı bin yedi yüz X T'yi görelim. Bunlar biraz pahalı satıyor ama bakalım dostlarım şöyle hızlıca. altı bin yedi yüz X T bunlar ellerinde yok galiba ya şu an. altı bin beş yüz yok. altı bin yedi yüz X T ekran kartlı bunlarda bir sistem yok dostlarım. Tek İtopya'ya bakalım. İtopya'da var mı bir sistem? Şöyle İpo modele girelim. altı bin yedi yüz X T bunlarda yok dostlarım. Ee, diğer sitelere İtopya, Teknobet'te yoktu zaten baktığımızda. Vatan bilgisayar falan girmiyorum. Bir bakayım Vatan'a da, yani çok fazla sistem olacağını düşünmüyorum hiç. Zaman şaşırtmadı beni zaten. Hep fiyatlar pahalı. Şöyle ek grafik işlemcisi altı bin yedi yüz X T'yi görüyoruz. yirmi altı bin yirmi sekiz yine pahalı. Bir de mesh model kullanıyor. Daha zayıf. Hemen üç bin altı yüz işlemci var. İptal. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala destek olmak isteyenler varsa abone olup destekçi olursa çok sevinirim. Yorum yazarlarsa yardımcı olmaya çalışırım. Aklınıza takılan bir şey oldu mu dostlarım yorum yazın. E, yardımcı olmaya çalışırım. Geri dönüş yaparım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşça kalın.
About human. All about. It's all about humanity.